Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Selanik'teyiz. Christmas Market'i gezeceğiz. Hadi beraber gezelim. Udikom uyuyor. Tatlış miniş bir alan kurmuşlar. Avrupa'dakiler kadar, burası da Avrupa oluyor değil mi? Pardon. İşte Almanya'dakiler kadar büyük değil. Ama bence güzel bir alan kurmuşlar. Genellikle takıcılar. Gel bakalım neler varmış. Aa bak bunlardan varmış. Bunlar nasıl biliyor musun? Şöyle şuradan takıyorsun. Şu alta kadar geliyor.
Ben bunları beğeniyorum bayağı.
Ben de bunları beğeniyorum.
Güzel.
Alabiliriz aslında.
Kaç euroymuş sonra bak ya. Bak burada da yüzükler var.
Bak güzelmişler. Hi. This how much?
14. This is silver. Only silver.
Ha, hepsi gümüşmüş. 14. 40 or 14?
14.
14. 14.
14.
14 euroymuş. <laughs> 14 euroymuş bak.
Yes,
Do you have the mirror? İngilizce döktürüyorum ya. <laughs> O esnada kendime.
The big one is for have a pair.
Bu geçmeli gibi bir şey değil mi?
Bak şöyle oluyor. Evet aşkım bak böyle oluyor.
Güzel duruyor. Büyük duruyor, garip duruyor ama.
Bak bir de ama böyle oluyor zaten, oraya geçiriyorsun, şunu da takınca bak böyle tam oluyor.
Ha, daha fazla olması lazım. Siyahlık şeyi güzel durmuyor. Bak şunun gibi.
Neyi güzel dur. Nasıl? Şöyle mi?
Çok olması lazım. Bir üstteki gibi. Evet o.
Gümüşlü mü?
O demirli kısmı çirkin duruyor. Ha, demiri çok gözükmeyecek. Bak böyle daha güzel duruyor bence.
Öbüründe de sanki gözükmüyor.
Hayır, onda demir gold tarafı gözüküyor, anladın mı?
Bak şu şöylesi de var.
Ha, yani bir tık daha, bir tık daha. Evet, bir tık daha iyi. Ama mükemmel değil bence.
Biraz bakalım bunlardan bulursak bunlardan alacağım. Bunlardan istiyordum çünkü.
Alabilirsin istersen.
Farklı farklı modelleri de var. Thank you so much. Biz oraya dağıttık bak abla hemen toplamaya geldi. İşini seven insan. Ona göre de almıştır belki. Kaloriferiniz yok diyor. Bize kalorifer lazım. Götürmez dondu. <laughs>
Kalorifer 2. Bu espri daha ömür boyu devam edecek.
Evet. Bu alanda da yemek alanları var. İşte hot doglar, işte ne bileyim bazlama tarzı şeyler, içecekler, lokmalar, lokmades, lokmaki. Biz şimdi
Diyette olduğum için.
evet yiyemiyoruz. <laughs> Maalesef size sokak lezzetleri yapmak isterdik ama biz diyetteyiz. Atlı karıncamız var. Şeydeki atlı karınca daha büyüktü değil mi Arnavutluk'taki?
Evet, tamam.
Şuradaki şu evleri merak ettim ben. Bak şurada atış yapma yeri var.
Burada Santa Claus evi yapmışlar. İşte şekerciler var, marshmallowcular vesaire var. Çok büyük bir yer değil bence ama bence de güzel yani yeterli. Ufak mini bir Luna Park gibi işte eğlence alanı gibi yapmışlar. Şurada işte çarpışan arabalar var. Burada yine yemekçiler, krepçi var mesela.
Kaç euro? Bak espressolar 2 euro. 2,5.
2, 3, 2,5 euro mu? Bak mesela burger 8 euro. Sıcak şarap var. Bak mesela patates tava Chris cut olan 4 euro. Yani bir Christmas marketten maksimum ne beklersin? <laughs> Lokmacı.
Lokmacı mı?
Lokmacı. Ama galiba satın alan herkes kendi ürününü satıyor gibi bir şey. Bak o küpelere bakacağım şimdi yine. Varsa değerlendireceğim. Ama yok gibi.
Peynirciler.
Peynir var. Peynir mağazasını biz nerede görmüştük? Nereye gitmiştik biz ya? Prag'da mıydı? Kocaman bir peynir mağazası vardı. Her çeşit ve böyle işte ne bileyim ineklerin çeşitlerinin de peynirleri vardı. Güzeldi. Christmas marketimiz de bu kadar arkadaşlar. Akşam yemeğini yemeye gidiyoruz. Hadi.
Aşkım neredeyiz, ne yapıyoruz?
Aristoteles Meydanı'na yakın bir restoranta geldik. Restoran, kafe, bar tarzı bir yer. Miro restoranttayız. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sipariş vereceğiz. Tavuklu penne yiyeceğiz ve Divola diye bir pizza yiyeceğiz. İçinde kalamar ve tütsülenmiş somon var. Chicken penne and smoked salmon pizza.
Pizza. Smoked salmon pizza.
Gel.
No, only.
Uzay ne yiyeceğiz şimdi? Sen havuç, biz smoked salmonlar. Evet. Saçlarımı yolmuşsun, ellerinde saçlarım var. Saçımı süpürge ettim, küçük adam. Bakalım nasıl tatları. Çok güzel gözüküyor. <laughs> Çok acıktım hissettim şu an. Yemeğimiz geldi. Çok güzel gözüküyor. Ben bir an önce yemek istiyorum. Ama önce Uzay'ı <laughs> sakinleştirmemiz gerekiyor. Uzay da havucunu yiyor. Evet.
Afiyet olsun Uzay.
Afiyet olsun Uzay. Biz de izleyelim burada. <laughs> Ortadan yeriz bence bunu.
Olur aşkım. Kısmı yeriz.
Pizzayı dilim dilim tabağa alabiliriz de. Bunu da yiyorum. Farkında mısın?
Tadına bak. Bak bakalım nasıl tadı.
Güzel. Bu ne acaba?
Kaç lira verdin?
10 euro. Güzel. Harbiden güzel.
O zaman afiyet olsun.
Güzel.
Öneriyor musun?
Evet. Selanik'e gelirseniz buraya gelin.
Ne geldi?
Somonlu pizza.
Tadı nasıl?
Balıklar çok çiğ. Ağır o yüzden biraz.
Yemekten sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Böyle bir şey buldum. Fotoğraf albümü.
Nereye girdin?
Burada her şeyin içinde bulunduğu bir mağazaya girdik. Oyuncaklardan işte telefon kılıflarına, telefon tutucularına kadar her şey var. Böyle bir şey buldum. My First Adventure diyor. Tabii çatık olmayanlardan alacağım. İşte fotoğraf albümü bu. Sayfaları var. İçinde de şunu da gösterebilirim bak. İçinde de böyle sticker var. İşte yazıda işte işaret koyabileceğin stickerlar. Sayfaları da böyle boş.
Şey mi yapacak? Fotoğraflarını mı koyacağız?
Evet, seyahat fotoğrafları koyacağız.
Hadi alalım o zaman. Kaç para?
5 euro.
5 euro.
Aynen. Kestane parası.
O zaman çok dikkat çekiyorsun. Alıyor musun?
Alacağım aşkım.
Hadi alalım.
Ama işte şurası yatık olmayan falan bakıyorum.
En arkadakilere bak.
İşte bu.
Biraz sola gel kıza bak. Şöyle bir mağaza.
Newborn stamp var. İşte newborn kartı var. 3 ay, 6 ay, 9 ay var.
Aa çok iyi.
İşte ilk adımı şeyi var.
Fotoğrafları mı koyuyorsun?
Hayır, ayak basıyor.
Aa. Süt karıştırıcı istiyor musun? Termos var. Şekerler var. 1 euro, 2 euro.
Çikolatalar. Var. Bozuk 5 liramız vardı değil mi?
Ne?
Bozuk 5 lira.
Verdik ya. Al. İki tane olabilir ondan.
Evet, bir tane var. O zaten öyle mi? Sen arıyoruz zaten.
Sorry, do you need the bag? No. Okay, 5 euros. Takılet alalım galiba.
Şöyle bir mağaza.
Evet arkadaşlar, Aristoteles Meydanı'ndayız. Burada Christmas'ı kutlamak için çok güzel ışıklandırmalar yapmışlar. Hadi gelin beraber keyfini çıkaralım. Ben yılbaşının en çok böyle ışıklandırılmasını seviyorum. Bir de yurt dışında tabii bu daha güzel yapılıyor. Çünkü onlar için bu dini bir bayram olduğu için özeniyorlar tabii ki de. Ama Christmas işte, yılbaşı değil. Aynen, Christmas'ı kutluyor onlar. İsa'nın doğumunu kutlamış oluyorlar. Ama figürlerin kocaman olması bence daha da güzel olmuş. Bak köpek. Aynen, bayağı büyük. Seni de vereyim şöyle uzay. <laughs> Bak şu tarafta bungalov gibi bir şey yapmışlar. Şöyle bir çek genel olarak. Şurada da Santa babamız var. Noel babamız. Selamlar. Şimdi oda turu yapıyoruz. Minnoş tatlış bir odamız var. Şöyle arkamda bir banyo. Gayet yeterli. Şöyle 0,5 alayım. Şurada bir dolap var. Montlarımızı koyduğumuz. Bir yemek masası. Ocak, dolap, mini buzdolabı var. Burada ocak var. Tava falan da var dolaplarda. Şöyle bir yatağımız mevcut ve uzikom. Bence bizim için çok yeterli. Bir gece kalacağız zaten.
Yeterli yeterli. Zaten dediğim gibi şu an mesela bak geldik 5-10 dakika durduk. Çantamızı bıraktık. Telefonu şarj ettik, çıkıyoruz.
Aynen. Aşkım ne kadar verdik odaya?
Yani
80, yok 90 euro verdik. Bence 90 euro için merkezde, aynen çok merkezi bir yerde.
merkezde bulduğumuz.
Ve 90 euro iyi bir ücret. Çünkü çok pahalıydı burada Selanik'teki oda ücretleri. Merkezde ve temiz olduğu için biz bunu tercih ettik. Puanı da 9.7 idi. Bay bay.